Konumuz tırnak işareti. Tırnak işareti başka bir kimseden ya da bir yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak işareti içerisine alınır. Özellikle günlük tuttukları zaman da öğrencilerimin yaptığı en büyük hata buydu. Günlükte annesinin ya da ailesinden birinin konuşmasını yazarken cümlenin içerisinde hiç tırnak işareti kullanmadan yazıyorlardı. Ve ben bunu öğrettikten sonra daha güzel yazmaya başladıklarını fark ettim ve daha anlaşılır hale geldiğini fark ettim. Çünkü noktalama işaretleri kullanılmayan cümlelerin anlaşılırlığı da azdır. Hemen hemen de hiç yoktur diyelim. Annem yeni komşumuzu görünce sanki sizi bir yerden tanımıyorum dedi. Bakın burada şu aradaki cümle annesinin cümlesi. Annesi konuşmuş. Yani eğer deseydi ki annem yeni komşumuzu görünce onu tanımadığını söyledi şeklinde onun cümlesini birebir söylemediği zaman tırnak işareti kullanılmaz. Ama annesinin cümlesini birebir aynen kullandıysa tırnak işareti içine alıyoruz. Yani tırnak işareti başlatıyoruz, tırnak işaretiyle sonlandırıyoruz. Öğretmen tekrar anlatıyorum dinleyin diye uyardı. Burada bir öğretmenin, yani benim gibi bir öğretmenin tam söylediği cümleyi aynen yazdıysa, söylediyse tekrar anlatıyorum dinleyin dediyse öğretmen tırnak işareti içerisine alıyoruz. Ama bu şekilde yazmak yerine, öğretmenin cümlesini tam yazmak yerine öğretmen dinlememiz gerektiğini söyledi deseydi, bu öğretmenin tam bir cümlesi olmadığı için, o anda öğretmen onu konuşmadığı için tırnak işareti kullanmamıza gerek yok. Yeni aldıkları köpeğe Biber adını koydular. Aynı şekilde kitapların adlarında, yazıların adları, özel olarak belirtilmek istenen yazılar da tırnak içine alınır. Sadece cümleler değil, eğer özel olarak belirtmek istediğiniz bir ad varsa o da tırnak işareti içerisine alınır. Herkes Şah ve Sultan adlı kitabı okuyor. Buradaki Şah ve Sultan kitabın adı olduğu için tırnak işareti içerisinde. Buradaki Biber köpeğin adı olduğu için tırnak işareti içerisinde kullanmış. Evet, noktalama işaretleri tırnak içinde kalır. Yani burada bakın tırnağın içinde cümle bitince nokta kullanmış. Yani nokta kullandıktan sonra tırnağı kapatmış. Şurada gösterelim. Hey diye seslendi. Tırnak açmış. Hey ünlemi koymuş. Tırnağı kapatmış. O kişinin söylediği cümleyi söylemiş. Yani diye seslendi diyor. Eğer tırnak işareti içindeki sözcük özel ad ise ve ek almışsa kesme işareti kullanılmaz. Bakın bu çok ilginç bir bilgi. Ben Minnoş'un sesini seviyorum. Şimdi burada Minnoş'u belirtecek ya, kedinin adını söylemiştik şurada. Kedinin adını belirtirken Minnoş un Bakın kesme işareti kullanmamış. Eğer burada tırnak işareti olmasaydı kesme işareti kullanmak zorundaydı. Ama tırnak işareti içerisinde bu kedinin adını kullanmak istediği için kesme işareti kullanılmaz.